Bankası da özelleştirilecek ve arkadaşlar bize tamam sakin.
İnternetten gazete başlıklarını okurken bir anda karşısında erotik resimlerin yer aldığı bir sayfa görünce ne yapacağını şaşırdı.
Ben dayanışma mantığıyla ama siz bakıyorsunuz. İller Bankası da özelleştirilecek ve işte başımıza gelince çok şaşırdık, dona kaldık.
Olay Mersin'de bir yerel televizyonda yaşandı.
Bize aman ha sakin. Çıplak kadın resimleri biz çok taktık ya o işe. Sakin, helal helal. Yönetimdeki yayın odasındaki on arkadaşım birden zıpladı. Aman çıplak kadınlar.
Sabah haberlerini sunan spiker internetten günün gazete haberlerini verirken bir anda bilgisayar ekranına erotik fotoğrafların bulunduğu bir sayfa belirdi.
Ve arkadaşlar bize tamam sakin. Sakin olun. Şimdi değişik virüsler gönderiyorlar.
Canlı yayında neye uğradığını şaşıran spiker durumu kurtarmaya çalıştı.
Neden? Çünkü biz de haber sitelerine giriyoruz canlı yayında. Hiç hazırlığımız yok. Haber sitesine girdik, gazete okuyacağız. Karşımıza bir, birden izlediğiniz pornografik görüntü geldi.
İşte bu sırada yaptığı konuşmalarsa bu canlı yayın kazasını daha da ilginç bir hale soktu.
Tamam sakin. Bakıyorsunuz. İller Bankası da özelleştirilecek. Mesut, vallahi benim bir suçum yok. Ben gazete koma filan giriyorum, çıplak kadınlar geliyor. Mesut, ne diyorsunuz bu işe? Ne yapabiliriz? Değerli izleyiciler, ama ana bak biz söyledik şak diye başımıza geldi. Vallahi bir şey yok. Ben bir yerlere girip çıkmıyorum. İller Bankası da özelleştirilecek ve
Ekrandaki görüntüler ve spikerin tepkisi söze gerek bırakmadı.
arkadaşlar sakin, helal helal. Yönetimdeki yayın odasındaki on arkadaşım birden zıpladı. Aman çıplak kadınlar. Mesut, vallahi benim bir suçum yok. Ben